Bakın nasıl bağlantı kuruyoruz. Canlı hücrelerden ya da hücreden oluşuyor. Bu hücrelerin hepsinde ribozom organeli mutlaka var. Neden ribozom var da diğer organeller yok? Çünkü ribozom proteinin üretildiği yer. E olabilir, proteinin ne önemi var? Çünkü protein canlıda en önemli yapıcı onarıcı ve düzenleyici molekül. E düzenleyici, yapıcı onarıcı yani ne anlama geliyor ki bu? Düzenleyici olması hücre içindeki canlılık olayının başlayıp ilerletilip bitirilmesi anlamına gel- geliyor. Ve bunu da yapan proteinler. Peki proteinler düzenleyiciliği nasıl gerçekleştiriyor? Enzimler şeklinde kullanılarak gerçekleştiriliyor. Öyleyse bir hücrenin canlı kalabilmesi için canlılık olaylarını yürütmesi gerekiyor. Bu olayları düzenleyen kim? Enzim. Dolayısıyla her canlı enzim üretir ve kullanır. Ben enzimleri şuna benzetiyorum Mehmet. Enzimler bir inşaat alanındaki işçilerdir. O işçiler olmazsa istediğin kadar sen o inşaat alanına demir yığ, çimento yığ, toprak yığ, kiremit yığ, bilmem ne, boru döşe, bil, ay boruları at falan filan. Onlar kendileri bir araya gelip bir bina oluşturabilir mi Mehmet? Birinin o işi yapması lazım, düzenlemesi lazım, belli bir sırayla bu işi gerçekleştirmeleri lazım. İşte o işi gerçekleştiren çalışanlar hücre içinde enzimlerdir diye aklımızda kalabilir. Bir hücrenin canlı kalabilmesinin koşulu enzimlerinin yani o işçilerinin varlığına bağlıdır. O işçiler yoksa istediğin kadar sen o inşaata madde yığ. Ne yazık ki bir şey meydana gelmez.